Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz.
Yaşasın! En sevdiğim oyun.
Yaşasın!
Ne oluyor be?
Koşun, koşun.
Koşun, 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 koşun.
İçeri girin, içeri girin, içeri girin, içeri girin.
Giriyor muyuz? Girelim, gelin, gelin.
Kaç
Girdim ben.
Arkadaşlar
numarasınız? Her oyun sorarım biliyorsunuz.
Heh.
Benim yüzüme ne olmuş?
yalnız oynadığımız oyun yalnız oynadığımız oyun Shrimp Shrimp Game.
Şirin
Shrink Game mi?
Ya.
Game.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Evet.
Benim
Ay,
Squid Game değil mi?
yüzüme ne olmuş?
Ah!
Bence Hıh.
Arkadaşlar.
A, ben de kaslanmışım.
Oldu bakayım. Aha.
Yalnız bu oyun
Bana da bir garip bir şeyler oldu.
Benim yüzüm yok. Annemin de yüzü
Baksanıza.
Benim de yok.
yok.
Sen neredesin?
Arkadaşlar Bilgoş nerede?
Ben buradayım.
Benim vücudumdaki tek benim vücudumdaki tek güçsüz yer boynum.
Bilge nerede?
Bu ne be?
Birazdan bu gö- görürsünüz.
<chuckles> Aha! Aha, guardlara bakın, guardlara.
Oo, bir şeyler alıyor.
Guardlar geliyor arkadaşlar.
Ha ben.
Bir şeyler oluyor.
Bu Squid Game güzelmiş ha. Animasyon falan güzel şeyler var değil mi?
Evet, animasyon bayağı bir güzel.
Evet.
Evet. Ana guardlar geldi.
Kaç numarasınız arkadaşlar?
Direkt A'ya basın, direkt A'ya basın.
A'ya basalım.
A'ya mı?
Evet.
Eee, skip to space diyor. Space'e bastım ben ya. Heh, tamamdır.
He, tamam pardon.
Ha evet.
Geçtik.
O!
<gasps> O!
Oo.
Çok hikâye gibi, çok güzel.
Evet.
Yalnız benim boynumu gör.
Arkadaşlar, şu anda bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Bu Squid Game'de arkadaşlar bizim R P çekmemizi istiyorsa yorumlara yazsınlar.
Yazsınlar. Evet, başladı
Bak, bak.
Burada Türk var mı diye arayan birisi var bu arada.
mı?
Bak, birbirinizden uzak durun.
Heh.
İtme var, itme var. Ona göre bak dikkatli olun.
Tamam.
Tamam, tamam.
Green light.
Green light.
Tırstım ben ya.
Uzak durun.
Red light demedi.
Red light niye demiyor?
Diyecek. Dur.
Aha dedi. Ay! Efe öldün mü?
Maalesef.
Koşun, koşun.
Şaka yaptım.
Tahmin ettim diyeceğim ama.
Arkadaşlar birileri birilerini itiyor bu arada.
Dik Ay dikkat edin.
İtmeyin bak. Dikkat edin. Oha!
Ben
Oha!
Aha, tamam.
Aa!
Bacon gitti.
Green light demeden yaptı.
Evet.
Red light. Çok hızlı diyor.
Çok hızlı diyor.
O!
O!
Önümde, gözümün önünde ölüyorlar.
Ay.
Bak Ece dikkat et bak itiyorlar dikkat et Ece.
Evet, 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 evet.
Ya bir anda green, e, hani yeşil ekran geliyor gidiyor ya.
A!
Şey oluyor sanıyorum.
Evet.
İnsanlar da öyle sanıyor.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Yes, işte bu.
Ece bak Bacon sana geliyor Ece.
Easy peasy.
Yes!
Oh be kurtuldum. Az kalsın ölüyordum Tuba.
Baba ittiler beni baba.
Vallahi ya.
Ay ben yüz doksan üç numarayım.
Geçiyorum. Oh, geçtim.
Orçun üç yüz doksan dokuz numara.
Bil Bilge nerede? Bilge nerede?
Benim, benim numarama bakın. Bilge öldü galiba. Benim numarama bakın, benim numarama. Gelin okuyabiliyorsanız.
Hıh.
Gel gel.
dört yüz kırk dört.
dört yüz kırk dört.
dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört.
Benimki üç yüz doksan dokuz.
Ya Bilge niye öldü ya?
Babamınki otuz altı. Babamın bıyığı yolda kaldı.
Ay ne bileyim.
Hıh.
Ana!
Aha!
Aha!
Çöpçü aldı götürdü, babam bıyıksız kaldı.
Bu ne?
Ne oldu? İç-, içeri geri girdik. Ay, kas.
Evet, içeri geri girdik.
Aa, bakayım paralar doluyor. Bu kadarcık mı?
Paracıklar. Ne?
Bu kadarcık mı?
Ya!
Arkadaşlar paranın üstünde altı tane sıfır mı ne var ya? Baksanıza beş altı tane sıfır var paranın üstünde.
Hani?
altı yüz bin.
Ana, aa, yukarıda yazıyor. Bak bak burada. yirmi dört kişi altı yüz bin.
Nerede? Ha, altı yüz bin. E,
Evet.
altı yüz bin.
güzel, güzel, güzel para.
Hayır baba, bak ben gittim o domuzcuk kumbarasının üstünden paralara baktım.
<gasps>
Paralar dolar değil arkadaşlar. Paralar
Oo, dur ikinci bölüm.
O!
farklı bir para.
Bir dakika.
Aha!
Ah aha!
Hayır.
Çekil.
Eee,
Birini seçtim. Yes.
Hmm, iki.
ben ikincisini seçtim.
Kare.
Ya bana yıldız
Benimkisi
Yıldız
geldi.
yuvarlak, benimkisi yuvarlak.
geldi.
Ay, ben de ikiyi seçmiştim.
Kare. Kare yok ki gerçi.
Keşke birbirimize söyleseydik.
Üçgen geldi bana.
Aha başlıyor.
Bana yuvarlak geldi.
Üçgen geldi.
Aha başlıyoruz.
Oyun bize kendisi seçtiriyor arkadaşlar.
E hani nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağım ben ya?
Ben
Daha başlamadı.
Ha, dur yapacağım.
Heh.
yapıyorum galiba.
Abi oyun çok güzel.
Tamam. Evet ya.
Bir dakika ben nereye yapacağım? Heh.
Aa, içi çatladı benimkinin.
İğneyle tık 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 tık. Aha dikkat et Efe. Efe dikkat et.
Efe çatlatma bak ne yapacaksın biliyor musun? Şey yapacaksın. O boşluk olan yerler var ya oraya yapacaksın cı cımbızla.
Evet. Kaç saniyemiz var? Saniyemizi söyleyin.
bir dakika yirmi saniyen var Tuğba.
Bir dakika yirmi saniye, evet.
Tamam. Ben daha bir tane şeyin yarısını anca bitirdim ya. Çok yavaşım ama.
Yıldız olmasına rağmen bitirdim be.
Abi
Ece ne ara bitirdin?
Abi oyun çok güzel. Bak hele Tuğba.
Çok güzel. Gerçek gibi.
Ay.
Biri vuruldu.
Bence şu ana kadar oynadığımız
Ya öldüm ya.
Ben niye buradayım?
En güzel Squid Game değil mi?
Anne
Efe öldün
Şaka yaptım.
Efe öldün
baba
mü?
mü?
korkuyorum. Ben farklı bir yerdeyim.
Kazandım.
Kaç saniye kaldı? Çabuk bana söyleyin, ölmek üzereyim.
elli beş saniye kaldı.
elli.
Ya birisi benim önüme geçti.
Bitti mi senin?
Ben göremiyorum yaptığını şeyi.
Ben yaptım.
Efe yapma yapma.
<laughs>
Oh be!
Orçun neredeyiz biz?
Bitti mi Yusuf? Kaç saniye kaldı?
üç yüz doksan dokuz
Oh!
Tuğba kırk beş saniye kaldı.
numara.
Bitti bitti. kırk beş saniye kala bitirdim. Oh!
Oh be!
Arkadaşlar dört yüz elli altı numara var mı? Hiç videoda görürseniz bana haber verin.
Aha.
Arıyorum. dört yüz yirmi sekiz mi var en fazla?
Bu Efe mi? Vırdık Efe gel buraya.
Yo, annem dört yüz kırk dört.
<chuckles> Sim gibi. En, en son benim numaram var galiba. Ben kendimden daha şey numaralı
Galiba.
Ben otuz altıyım.
birisini görmedim.
Ben niye otuz altıyım ya? Ben az önce iki yüz seksen küsürdüm.
<laughs> Evet.
Bakayım ben dört yüz kırk, hala dört yüz kırk dördüm.
A, muz kafaya bakın, muz kafaya bakın. Şurada muz kafa var.
Ee, arkadaşlar bakıyorum.
Ana.
yüz kırk dört.
O, bir milyon yüz bin dolar olmuş arkadaşlar ödül.
Muz mu?
Bayağı kişi ölmüş desene.
Oo!
Oo baba.
on dokuz kişi kalmışız.
Bak şu
Evet.
beş kişi ölmüş.
kumbaradan yukarı bak. Bu dolar mı?
<gasps>
Bu ne bu? Para birimi ne? Bak kumbaraya
Bu
Bence
baksana.
Evet.
Kore parası galiba ya. He?
A ama var ya Tuğba bence şu ana kadar yapılmış en güzel, eee, bro eee, şey neydi lan bu oyunun adı?
Squid Game.
Squid Game.
<chuckles>
Shrimp Game.
Shrimp Game.
Arkadaşlar animasyonları falan bence en iyisini hak eden bir oyun.
Squid Game çok güzel Squid Game.
Bak Shift'e basınca da hızlı koşuyorsun.
Aa, birisi. Heh.
Bak, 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 bak.
Evet. Ne, ne oluyor? Yeni oyun mu başlıyor?
Normalde böyle. Evet.
Birazdan başlayacak.
dört, üç, iki.
Nerede yazıyor sayı ya?
Ay yanda yazıyor.
Aha!
Allah! Neredesin Yusuf?
Hayır.
Bu Angel mı?
Ne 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 ne.
Neredeyim?
Ben ha şuradayım.
Ben niye göremiyorum kendimi ya? A!
Oradasın işte, benim önümdesin.
Yukarıda
Ne?
Tuğbacığım, sen karakterini görüyor musun?
Anneciğim korkuyorum.
Görüyorum karakterimi ama şey kıpırdatamıyorum ekranı.
Evet, kamerayı kıpırdatamıyorum.
Evet.
Evet. Sağ sol yapacağız sadece galiba.
Evet. Dur, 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 dur.
Abo.
Koşun, koşun, koşun. Buraya gel Tuğba.
Aa, müzik var bunda, müzik.
on üç numara.
Evet.
Ne yapayım?
Dur neyse. Ambiyans müziğini mi kapatsak? Bakayım.
Ben kapattım onu ya.
Kapat. Hiçbir şey kapanmıyor. Sende de çalıyor değil mi ambiyans kapalı olmasına rağmen?
Evet.
Ne yapayım?
Neyse artık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oynayın. Koşun. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Roblox'tan ka- kapatıyor. Allah, koşamıyorum.
Oh!
Lan git. Heh.
Kapattı. Kendisi kapanıyor bu
Lan nasıl?
Kalmadı.
arada.
Kaç.
Kendisi kapat.
Ya yer yok, öldüm ya.
yedi saniye, altı saniye, çabuk olun.
Aa, hayır.
Hayır.
Ya öldüm ya.
Anne!
Aa, boş kalmadı. Ben öldüm. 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 Olamaz ya. Efe ile ben öldük.
Ya şaka yapıyorsunuz.
Evet ya, müziğe taktım ben ya. Of ya. Neyse. Siz, siz, aha. Revive yetmiş dokuz Robux. Revive yapayım mı?
Yap, yap, yap.
Tamam.
Tamam.
Şöyle baba, hiç kimsenin olmadığı yerlere git.
Ben öyle yapıyorum Ece, merak etme. Bir dakika şimdi.
Tungulge.
Ne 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 ney ne ney. Vırı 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 vırı. <chuckles> Tuğba sen de söyle özellikle Tuğba.
Bakayım. Tamam.
Ne
Şimdi.
Baba benimle dur, iki kişi gelirse.
ne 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 ne. A, koş, koş, koş Tuğba koş.
Çabuk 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 çabuk. Yo, ben şeydeyim.
Ben girdim.
Ben bekliyorum sizi dışarıda.
Girdim.
Bu bölümü atladım yani.
Arkadaşlar kalbim küt küt atıyor. Sizler de bakın bir like atın da ben rahatlayayım ya.
Ya.
Evet ya. Ay şu çocuk giremeyecek. Yazık ya. Her yer bitti. Ah gittiler. Tuh.
Bakalım ne olacak?
Arkadaşlar ya.
Yusuf tek kişilik miydi?
Yalnız oyun harbiden güzelmiş Tuğba.
Evet.
Çok güzel yapmışlar evet.
Tek giriyor hep. Bir tane daha mı var? Baba ben hazır değilim buna.
Var, bir tane daha var.
Benimle dur.
Oo.
İnşallah ölmezsiniz. İnşallah, Yusuf, Ece hemen. Ece lütfen bak hemen şeye.
Ne? Bak şey, Ece
Tamam.
Boşları.
benden uzak durma. Benden uzak durma. Bak bak ben nereye gidersem oraya geliyor bak. Şuraya gel, şuraya gel.
Bak boşları gözünüzün önünde şey yapın. Sıfır.
Koş Ece koş.
Baba.
Ece koş koş.
Lan.
Üç. Baba gir.
Kaç kişi?
Tamam. Üç yüz.
Oh be.
Oo baba.
Güzel oldu.
Az daha ölüyorduk.
Güzel oldu sayın seyirciler.
Dur bakayım.
<laughs>
Annem gene
Diğer kişilere bakıyorum.
Bu adamın adı ne ya?
naneyi yedi.
altı Y seksen bir seksen.
Ben girmiyorum Efe.
He.
Evet ben de şimdi atladım bu bölümü. Bekliyorum onları dışarıda.
Revive yap yapabildin mi?
Yaptım. Hı hı. Şimdi bekliyorum sizi.
Ay
İçeride
Kimler öldü?
arkadaşlar.
bekliyorum. Çok ölen var ya. Aha bak şimdi kapı açılacak.
Çok kişi öldü. Baba kaç milyon oldu paramız?
Bakalım.
Gel hemen bakalım.
Aha, bak ben buradayım.
Geldik. Hani Aleyna nerede?
Arkadaşlar iki milyon.
Burada arkandayım.
Ha, ne yapıyorsun lan pembe kafa?
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs> Arkadaşlar bakın iki milyon.
Bir şey diyeceğim. iki milyon oldu. Bakayım. Ha, iki milyon bu kadar olmaması lazım ya.
Ece, Ece. Bak dükkâna gir, dükkânda itme var bak.
Efendim baba.
Eee, bu neymiş lan?
İtme.
İtme var.
Ya arkadaşlar ben aldım ama
Bir de
İt bu.
itemedim kimseyi.
Aldım.
Aa, ben aldım itmeyi. Aldım.
Satın alındı.
Bak bir de bir şey diyor ki bak orada başka bir tane daha vardı.
Nereye geliyor? Dur bakalım.
Bir bir şeylerden de rahat A, cam.
İkisi beraber geldi.
Cam oyunu.
Cam.
Yüzde yüz
Aha
Ana.
cam oyunu.
bittiniz. Bittiniz.
Kim kim cam kırıcı?
Hayda.
Var mı cam şeyi?
Dikkat et. Bir de dikkat et Tuğbacığım, itmesinler bak.
Abi bak şu çocuk bakıyor, şu çocuk bakıyor. Eğilip baktı. Bakayım.
Tamam.
Glass tester.
Ay aha muz kafa gitti.
<laughs> Ya. <laughs>
Tuğbacığım itmesinler, dikkat et.
Önümdeki mi? Önümdeki mi?
Anne itiyor seni.
Aha bir tanesi bak bak bak. Bak bakıyor bakıyor bak.
Dur dur.
Evet, bir tanesi bakıyor.
Aslanım benim be. Hadi oğlum bak.
Tamam.
Lan ben düşeceğim.
<chuckles>
Nasıl yapıyor? Aşağıda glass tester diye bir şey var. Bak orada. Aa, gitti.
Kim gitti?
Bir tanesi.
Gitti millet.
İşte atlayan çocuk, bakan çocuk gitti.
Hadi ya.
Ya bıraksanıza, burada bakan bir çocuk var. O çocuk gitmedi daha.
Heh.
Yok o burada Tuğba.
Yok. Heh, tamam, öbürü düşmüş.
Şu gözlüklü olan.
Bak bakmayla alakası yok ki kimse göremez.
Hayır, bakabiliyorlar.
Yok onda bir şey var Efe görüyor.
Evet, görüyor.
Ben dedim ya size bak dükkânda var o diye.
Tamam. Şimdi aşağı bende de glass tester diye bir şey gözüküyor ama hiçbir şey yapamıyorum aşağıda. Siz yapabiliyor musunuz?
Ben göremedim
Yo.
Tam sol altta glass tester yazıyor bende.
ki.
Allah.
Ön bence.
Çocuk baksana.
Ay ne yapacağız? Kaç saniye? iki dakika on üç saniye kaldı.
Vallahi ben
Bu çocuk niye
Bak kim bakmıyor?
beklerim.
bakmıyor?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<clears throat> Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben atlayayım mı karşıya Tuğba?
Hayır.
Mm-mm.
Hayır, senin Robux'un yok. Ben atlayacağım, tamam mı?
Yüzde doksan dokuz, yüzde doksan eminim ön olduğundan.
E
Tamam, atlıyorum.
Çocuk baksana iki yüz seksen yedi.
Aha.
Aba atladı biri.
<laughs>
Yani çapraz demek istemiştim.
<laughs> yüzde doksan evinde.
Hı.
<chuckles> Emm
Biri gitti. bir dakika kırk yedi
Bir
Çapraz.
saniye.
dakika.
Ben öne gideyim mi Tuğba?
Çarpaz, çarpaz.
Sen gitme, ben gideyim.
Çarpaz.
Ya bir
Tamam git, git o zaman git.
Çarpaz.
şey diyeceğim, bu çocuk niye bakmıyor? Aa!
<laughs> Aha!
Demiştim çarpaz diye.
Aa, biri daha öldü.
Aha! Bakan çocuk da aşağı düştü Tuğba.
Nereden görüyoruz ki?
Evet ya, tüh. Allah
Ben at
Oo, çarpaz.
be.
Çarpaz. Net.
Çarpı mı?
Baba gitme.
Bakayım.
Evet.
E, bilmiyorum gitti. Ece sen.
Net eminim.
Ece dur. Durun.
Aha.
Aha, aha.
Oh be!
<chuckles>
Üç tane kaldı.
Efe'yi Efe'yi dinleseydim aşağıdaydım şimdi.
Ne yapacağız? Üç tane, üç adım var.
Bir dakika. Tuğba sen atla.
Çarpaz bence. Çarpaz, çarpaz.
Ya ben Robux'um bitti benim. Ece
Tamam dur çarpı
Anne çarpaz.
dur bir dakika tamam.
ben ben atlıyorum, ben atlıyorum. A ah.
Aha tamam, çocuk atladı.
<laughs>
Bak bu sefer çarpaz.
Tamam şimdi.
Efe, emin misin oğlum?
Artık çarpaz.
<chuckles>
Eminim bu sefer.
Margatis. Mar Margaritas. Baba bekle, Margaritas atlayacak.
Çarpaz.
Margaritas.
Çarpaz.
Bence kesin çarpı bu sefer bak. <chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Bu sefer çarpı olmalı.
Bence bence çarp yok. Bir dakika çarpı değil bence ya. Sence ne? Efe ne sence?
Çarpı.
Bakayım, böyle bakıyorum.
Çarpı. Net.
A!
Aha çarptım.
Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. A!
Yes!
Ay Allah'ım.
Baba!
<giggles> Tuba
Baba az önce az daha
Heh.
kaç tane Robux harcadın be?
boşluktan düşüyordum.
Vallahi üç tane yetmiş dokuzum gitti. Bir şey, iki koyunumu yedi, bir tane ineğimi yedi.
Bak bak Tuba'cığım bak. beş
Heh.
beş yüz K.
yüz K'ya cam test cihazı var. Bak aldım ben ondan bir tane.
He.
Evet ben iti aldım ama.
Evet.
Ee,
Tamam o bak o itme Ece, o itme
Arkadaşlar
nerede iteceğim?
oyununda ye yeşil falan, eee, oyun var ya satın alındı.
Ha tamam. iki milyon altı yüz bin.
iki bin altı yüz bin o.
iki milyon lan!
iki milyon lan.
<chuckles>
iki bin altı yüz bin alırım ben.
Yalnız dört kişi kaldı Tuba.
Ana!
Biz bir de margaritas.
O margaritası şey yapmamız lazım.
Evet.
Aha.
Anne baba.
O!
Allah!
Baba senle ben bir taraftayız.
Margarin.
O!
Annemle bir şey bir tarafta margaritas.
Şimdi ben bu margaritayı yerim burada.
Annemle margarin.
Evet.
Hayır anne halat çekeceğiz.
Aha çekiyoruz.
Bir dakika.
Tamam.
X'e mi basacağız?
Ece space'e space'e basacaksın.
Space space.
Baba.
Dur.
Tamam ben çekmiyorum hadi.
Ya çeksene.
Ben çekeyim mi? Ama o zaman siz ölürsünüz.
Çekebiliyorsan çek. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu saf çekemiyor zaten.
<laughs> Hadi yallah. Ah.
Nasıl bir oyun olduğunu öğrenebilsem ben de sadece ip çekmeye çalışıyorsunuz.
Allah! A!
Allah!
Baba hepsini ben çektim ya.
Vallahi bir daha Roblox Roblox vermem.
<laughs> İkisi de gitti.
Tek başıma hallettim.
Vallahi var ya çok güzel oldu. Bir şey söyleyeceğim.
yüz yirmi dokuz Robux istiyor.
Ben Ece dükkâna alma alma dükkâna git.
Hadi canım.
Ece gel şu itmeyi de al Ece. Ben onu da aldım.
Hadi bakayım itme mi?
Oh!
İtmem var ki benim.
İtmeye itmeyi de aldım. Öb arkadaşlar bu oyunu mutlaka ama oynayın.
Öbürünü de alıyorum.
Çok güzelmiş bu. Bence şu ana kadar oynamış olduğum en iyi neydi lan bu oyunun adı?
Squid Game.
Animasyonlara bakar mısın? Squid Game
<laughs> Yine
Squid Game.
baba.
bile unutuyor. Brawl Stars Yusuf.
Bir Brawl Stars, bir Roblox diyor arkadaşlar baba.
Brawl Stars.
Ay Allah'ım yarabbim. Aha, artık ikiniz kapışacaksınız.
Ga gayet başarılı.
Ölmeyin tamam mı?
Evet. Hadi bakalım.
Ney?
Ha, son tur zaten son tur.
O ne lan?
Bu ne be?
Abi çok iyi yapmışlar oyunu ya. Harbiden iyi yapmışlar.
Voleybol.
Çok güzel olmuş ya. Yok bu şey kalamar oyunu.
Bu ne? He.
Birbirinizi kim dışarı ittirirse o bir şey olacak işte.
Pay.
Heh, bakayım. Yavaş. Ece yavaş.
Ben nasıl iteceğim ya?
Dikkatli ol.
Aşağıda pay.
Ece. P'ye basacaksın.
Push push push.
P, P.
Yok baba nasıl itiyorsun?
İtmiyorsun bak bire basıyorsun.
Bir mi?
Bire bas. Bire bas Ece.
Bir ne alaka ya? Benim elimde bir yok ki.
Aa bak bir şey oldu sanki. Aha dövüşüyor. Bak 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 baban dövüşüyor.
Ece kaç, Ece kaç. Ölüyorsun.
Ece bire bas Ece.
<chuckles>
Bir
Sonra bana
Bire bir bastın dur.
çalışmıyor ki. Bir de olmuyor baba.
Ece bak.
Bir dur bir dur.
Bak bir kere bas. Sonra mouse'la bana vuracaksın. Bak vur bakayım. Heh.
Heh bak işte oldu.
He.
Gördün mü? Hadi git vur. <laughs> Ece'nin tipe bak.
Vara vara.
İyi ki öğrendi. <laughs> Lan kaçma lan gel buraya.
Vara vara rara.
Ece boşluğa yumruk atma.
<chuckles>
Fake atıyor sana şu an.
<laughs>
Ama bir dakikanız kaldı bu arada.
O!
Ben, hani, canımı nereden görüyorum? O! Aş Ece senin canın ne kadar var o bir şey ne kadar kaldı?
O kırmızıda.
Tam ne ne kadar kaldı işte?
O ortada gibi.
Gel buraya o zaman senin bir ben bir ağzını burnunu bir kırayım ben senin.
<chuckles>
Ece vur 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 kızım, vur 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 vur.
Gel buraya bakayım.
Vur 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 Ece.
<laughs> Gel buraya!
Ece vur vur kızım, vur vur. Vur anneciğim. Kaç kaç kızım kaç kaç kızım.
Kaçma!
Ama otuz yedi saniyeniz kaldı.
Kovalamaca oynamıyorsunuz arkadaşlar.
Lan gel buraya.
Ya baba.
<laughs> Allah.
Burada bir dövüş.
Ya bir dur be.
U! U! A!
<laughs> Baba çok vurdum, gitmiyor mu senin canın?
U! Oha!
Aha. yirmi üç saniye kala. <laughs> Kafaya bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim kafama ne oldu lan?
<laughs> Kafaya bak.
Arkadaşlar.
Boynunu kırdı, boynunu.
Olamaz diyor benim kafam.
Yes! Arkadaşlar Kore paraları benim oldu.
Kafası çok rahat kaldı.
Vallahi Ece kazandı. Değil mi?
Ya, oyun çok güzeldi ya.
üç milyon.
Güzeldi. Evet, güzeldi. Eski oyunla yeni oyunu kombine etmişler. Squid bir ile
Evet.
Evet.
Squid ikiyi. Güzel olmuş.
A, Bilge de burada. Bilgeşim gel kuşum benim gel, gel.
Arkadaşlar benim bilguşum neden kel?
Bilgoş gel. Aa, gelmeyeceğim diyor. Saçı yok diye gelmemiş.
Benim bilguşum kel olunca
Kel olunca utanmış.
<laughs> Harbiden mi Tuba?
utandığı için gelmek istemiyor. Onun saçını bu oyun galiba kabul etmiyor arkadaşlar.
Evet.
Kel olmuş.
Oy benim kuşum ya.
He.
Gel gel gel.
Ay bakar mısınız arkadaşlar?
Utanma annem gel. <chuckles>
Kel tuşuma bakın.
Bir dakika, bir dakika bu ne? O! Bak bazı şeyler var.
Ben Ay,
Keltoşum.
on milyon, elli milyon.
ne?
O, çok pahalıymış.
Orçun. Orçun.
Evet, o. Aha, güzeldi.
Orçun dört yüz elli beş numara baba.
Bakayım.
Ana evet. Bakayım ben üç, ben kaçım ya?
Hı hı.
üç yüz seksen beş mi?
Orçun.
Ben dört yüz ikiyim.
Heh.
Ben dört yüz ikiyim.
dört yüz elli altıyı bir puanla kaçırmışsın.
Boş ver, ben zaten dört yüz elli altıyı sevmiyorum.
<laughs> Niye ya? dört yüz elli altı sevilmez mi?
<laughs>
En güzel karakter.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Bilge kel
Heh.
Çok güzel bir oyundu.
olduğu için mi gelmemiş gerçekten?
Evet ya. Bir kere saçım yok diye gelmedi.
Evet. <laughs> O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Bay bay.
Hoşçakalın.